Merhaba arkadaşlar, bu videoda Sampler'den devam edeceğiz. JMeter'ı açalım öncelikle. Bin klasöründen terminali açıyoruz. Nokta JMeter dedik. Enter'a bastık. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir thread group ekleyelim. Thread group'tan sonra da sampler ekleyelim. Sampler dediğimiz şey sizin sunucuya bir istek göndermeniz, sunucudan cevap almanız anlamına gelir. Farklı request çeşitleri var. HTTP request, FTP request, JDBC request tarzı samplerlar mevcut. Siz ihtiyacınız olan hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Ben genellikle HTTP request'i kullanıyorum. Bir tane internet sitesi buldum. O site üzerinden requestlerimizi gerçekleştireceğiz. İlk olarak get'ten başlayalım. Get, post, put ve delete yapacağız. Bu şekilde de herhangi bir sampler örneğini size göstereceğim. İsim olarak endpoint'in adını verebiliriz. Get all products diyeceğim. HTTP request'i buradan seçiyoruz. Get yapacağımız için burada kalıyor. Burada endpoint'ler mevcut. Herhangi bir tanesini alacağım. Get all products. Şimdi arkadaşlar, burada URL'in tamamını kopyalayacağım. Buraya geldim, yapıştırdım. Benim ihtiyacım olanları tek tek alacağım buradan. HTTPS benim protokolüm. Bunu aldım. Buraya yapıştırdım. Path dediği com'dan sonrası. Bunu aldım. Path'e yapıştırdım. Server name kısmında da dummyjson.com duracak. Sonucu görebilmek için de bir listener ekleyelim. Bunu bir çalıştıralım. Yeşilse testin geçtiği anlamına geliyor. Response code 200 demiş. Response data'da size bu şekilde bir cevap dönmüş. Yani testin geçtiği anlamına geliyor. Şimdi bir tane post işlemi yapalım. Add a product diyor. Bunu yapabiliriz. JMeter'a döndüm. Yeni bir tane sampler ekliyorum. Add a product şeklinde yazdım. Aynı şekilde URL'i alıyorum.
Server name'i yapıştırdım. Buradan protokolü alacağım. İsterseniz diğer endpoint'i de kopyalayabilirsiniz. Buradaki get request'ini kopyalayıp buraya getirip içinden istediğiniz değişikliği de yapabilirsiniz. O da mümkün. Path kısmını aldım. Post olduğu için bir body yapısı gerekiyor. Body data'ya geldim. Buradaki arkadaşlar body'yi alıyorum. Hepsini aldı. Burayı toparlamamız lazım. Body'yi bu şekilde oluşturdum. HTTP request'imiz post olmalı. Son olarak header'da content type application JSON diyor. Header'ı da sisteme yüklememiz gerekir. Ben geldim. Thread gruba tıkladım. Config elementten HTTP Header Manager'ı buldum. Burada Add butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Ne gerekiyor? Content type application JSON. Bu şekilde header'ı da yüklemiş olduk. Results'taki metodu silelim. Tekrardan çalıştırıyorum. Get'i çalıştırdı. Post'u çalıştırdı. 195 ID ile title olarak Toyota'yı ekledi. Request kısmından request body'yi görüyoruz. URL'imizi görüyoruz. Olması gerektiği gibi göndermişiz. Sampler Result'ta da bize bazı sonuçlar döndürüyor. Siz kendi ekibinizde konuştuğunuzda load time, size'ı, body size'ı size bu bilgileri verirler. Bu bilgilere istinaden çeşitli assertion'lar eklenir. Eğer şunun üstündeyse hata ver, bunun altındaysa doğru dön gibi. Bu şekilde sistem çalışır. Bu request'leri disable hale getirelim, çalıştırmayalım. Şimdi put'tan devam edelim. Öncelikle disable yapıyorum.
Ekleme işlemini yaptık. Add a Product'tan. Update a Product'tan da güncelleme işlemini yapalım. Yine header'ımız var. Content type. Metodumuz put. URL'imiz aynı şekilde bir ID'li product'ı değiştirebilirmişiz. Onu söylüyor. Yine aynı şekilde de body vermemiz gerekiyor. Bu sefer şöyle yapacağım. Add a Product'ı kopyalayacağım. Hepsini baştan yazmak istemiyorum. Update yazdım. Dummy JSON products add yerine ilgili ID'yi vereceğim. 1 verebilirsin de 1 yazdım. Toyota yerine de Honda yazdım. Kontrol edelim. Header Manager'da content type'ımız mevcut. HTTP request put olacaktı. Protokol, server name, path'imiz doğru. Tabi bunu enable hale getirmemiz lazım. Enable'dan kastım aktif olmalı. Aktif, pasif. Tekrardan çalıştırıyorum. 200 döndü. Response body'de de ID 1, title Honda'ymış. Bu şekilde güncelleme işlemini yaptık. Son olarak da delete işlemine bakalım. Yine bir numaradaki ID'yi kullanacağız. Metodumuz delete. Herhangi bir body'miz yok. Direkt silme işlemini yapacağız. Update product'ı kopyalayacağım. Bunu da pasif hale getirdim. İsim olarak delete diyeceğim. HTTP request'i delete'e çektim. Body'yi sildim. Şu anda hazır. Tekrardan çalıştırıyorum. Silme işlemini gerçekleştirdi. Sampler Result'tan da görebilirsiniz. Response code 200 döndü. Bu şekilde arkadaşlar ürün oluşturduk, güncelledik, ürünlerimizi gördük ve ürünü sildik. Şimdi biz bunu hard coding şeklinde yaptık. Herhangi bir endpoint'ten veri çekmedik. Normalde şöyle yapılır. Siz şimdi add a product dediniz. Bir tane ürün ortaya çıkardınız.
Bu ürün ortaya çıktıktan sonra size response'da ID döner. O ID'yi alırsınız. Get endpoint'inde o veri oluşmuş mu onu kontrol edersiniz. Sonrasında update'de onu güncellersiniz. Delete'de de onu silersiniz. Bu şekilde döngü oluşturursunuz. Bunun olması gereken şekli budur. Burada sampler örneği verebilmek için tek tek bu şekilde anlattım. Sonraki videolarda response'tan veri çekmeyi de göreceğiz. Tam dinamik bir şekilde sistem nasıl çalışıyor onu hep birlikte öğreneceğiz. Sampler da bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.